Hepinize merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ne yapıyoruz? Avize yapıyoruz. Yine tamamen evimizdeki bulunan malzemeleri değerlendirelim dedik. Tamamen kendi fikrimiz, kendi aklımızdan ürettik bu yöntemi. Gayet de güzel oldu. Çok da şık durdu. Videomu çok dikkatli dinlemenizi ve izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü aralarda püf noktalarını veriyorum. Burada halatı yapıştırıyoruz yoğurt kovasına. Herhangi boyuttaki yoğurt kovasını siz kendi isteğinize göre belirleyebilirsiniz. Yapıştırırken burada önemli olan daha çok yoğurt kovasına değil de halata tutturmaya çalışıyoruz. Çünkü yoğurt kovasının o kısmını keseceğiz. Üst kısımdan da duyu girecek şekilde ölçü alıp maket bıçağıyla kesiyoruz. Ben bu işlemi eşime yaptırdım. Daha doğrusu bunun tamamını eşime yaptırdım. Çünkü bayağı bir kesme işlemi vardı. Kesme işleminde de hiç başarılı olmadığım için, eşim de gayet güzel yaptığı için eşime yaptırdım. Burada üst kısmını yoğurt kovasına da yapıştırabilirsiniz, halata da yapıştırabilirsiniz. Çünkü üst kısmını kesmeyeceğiz. Evet, yapıştırma işlemimiz bitti. Daha sonra 4, 5, 6, yani onda siz karar verebilirsiniz. Biz 4 ya da 5 tane saydık halatı. Sonra kesmeye başladık. Kestikten sonra çıkarttığımız yoğurt kovasındaki halatı ayıracağız. Ayırma işlemi hiç zor değil. Şimdi videoda göreceksiniz. Yalnız burada elinize çok dikkat etmenizi rica edeceğim. Çünkü maket bıçakları çok keskin oluyor. Evet, şu an ayırma işlemini yapıyoruz. Hiçbir zorluğu yok. Gayet de kolay. Kendiliğinden çıktı. Açılan yerlere tekrardan sıcak silikon tabancasıyla yapıştırdık. Hiçbir sorun yok şu anda. Tekrardan çıkarttığımız kısmı geri yapıştırıyoruz. Gayet de güzel, sağlam, ömürlük bir avize oldu. Hem de çok şık bir avize oldu. Sıcak silikon tabancasıyla açılan yerleri sağlamlaştırdıktan sonra duy kısmını takıyoruz. Daha sonra evde bulunan herhangi bir süsle kenarlarını süslüyoruz. Hem kötü olan uç kısımları biraz daha kötü gibi duruyor ama kötü demeyelim ama hem şık bir görüntü veriyor hem de oradaki açığı kapatıyor. Benim evimde bu şekilde plastik kelebekler vardı. Ben onlarla süsledim ama siz boncuk da yapabilirsiniz. Şerit de geçebilirsiniz. Kurdele bile geçebilirsiniz. Yani hiçbir şekilde hiçbir şey olmuyor. Kenarına evden ne varsa süs olarak onu kullanabilirsiniz. Bu şekilde avizemiz tamamlanıyor.
Duyu taktıktan sonra bu kısmını yukarıdan avizeye tutturmak için, sizde hazır varsa sorun yok. Bizde yoktu. Yaptık. Evet, avizemiz tamamlandı. Gayet de şık oldu. Güzel oldu. Şimdi bir de takalım, yukarıda görelim. Yani bence çok şık, güzel oldu. Hem dekoratif hem de uyum sağlıyor yani evinizin modeli bu şekildeyse. Gayet de güzel oldu. Yukarı asıp görelim bir de. Evet, yukarıda da bu şekilde duruyor. Gayet de şık, çok güzel oldu. Biz çok beğendik. Çok da güzel aydınlatıyor. Siz dediğim gibi farklı süslerde kullanabilirsiniz kenarlarına. Avizemiz tamamlandı. Videomu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Keserken sizler de dikkatli olmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Varsa yorumlarınızı altına yazabilirsiniz. Yorumları dikkate alacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.